Ne?
Hasan attı Hasan gökyüzüne sprey yaptı.
Bir şey diyeceğim. Bu yayını izleyen kardeşlerim. Bir kere birkaç sefer.
Kaan abi boost yapar.
Şu an beyin testi yapıyorum, tamam mı? Bir kere birkaç sefer.
Abi boost yaparım.
Beyin testi yapıyorum, hazırlan.
Sipo sen bir şeyler mi diyorsun?
<laughs>
Gel seni boostlayayım falan diyorum ama İsem abi çok konuşuyor.
Beynim yok abi.
Ben Oğuz abi diyor 3 yazmış. Adam direkt çeviriyor. Çok güzel. Çok güzel. Beyler bir kere bir bir yazanlar beyni var.
Ben daha vurdum. Ben daha vurdum.
İki yazanlar orta derece beyni var. Üç yazanlar Allah'a emanet. Yaşıyor hayatı.
Allah bela.
Daha da bir şey demiyorum.
Elevator, elevator. Helal öldü.
Çok güzel.
Rampa herhalde.
Araba, araba.
Helal beyler. Kan abi piyasa.
Hasan AWP var.
Hasan bebeğim. Bana bir baksana. Bana bak. Bak. Şey Sivas tahtını getiriyoruz, tamam mı? Au, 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 au. Göbene göbene. Au, gel.
Yes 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 play.
Tas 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 tas.
Oo bir tane daha var.
Attı bana. Gola gola gola. Cat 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 kre. Go. Ah.
Ne geldi?
Aha tren geldi.
Tren. Oğlum tren çok güzel map.
Diyor ki İslam tarafından sikilmek için hazır mısın diyor. Kabul ediyorum abi.
Tamam Hasan ya sene bir tacırın. Eğer ki bu oyun benden fazla adam vurursan benden ne istersen yapacağım.
Ne iddiası abi?
Artı eğer ki ben senden fazla adam bulursam ben kamera açıp götünü göstereceğim. Tamam mı? Tamam mı?
Götümü ne yapacaksın abi?
Açılacağım.
Götüm fotoğrafını atayım.
Seni hiç alakadar etmez.
Ne yapsam?
Götüm fotoğrafını atarım.
Tamam.
Tamam fotoğraf da olur İslam, fotoğraf da olur.
Tamam.
Hem kalıcı olur, güzel olur.
Bekir.
Abi bu ne amına koyayım, herkes
Ha.
Şimdi sen bir sucuk tanrısı olarak sucuk nasıl yapılır anlatır mısın?
Şimdi kardeşim önce yağı dökeceksin tavaya, tamam mı?
Tamam.
2-3 dakika bekleyeceksin. Ondan sonra yuvarlak yuvarlak keseceksin, tamam mı?
kızacak.
Öğren İslam.
Kalın mı ince mi?
Ondan sonra kardeşim max bir iki defa çevireceksin yani. Bir iki defa tutacaksın, çevireceksin.
Hadi amına kodumu çocuğu.
Yumurta kırmak istersen yumurta kırarsın. Ondan sonra ekmeği bandıra bandıra onam anam anam anam.
İslam öğren öğren nasıl yapıldığını öğren.
Şu an canım çekti. Helal be.
Ondan sonra kardeşim yiyorsun işte sucukları.
Güzel güzel. Evet Beko.
Yani yumurta kırmak var.
Beko pişireceğim.
İsem abi al.
Ha.
Al al.
Sucuğu kızartınca tuz falan koyuyor musun yani biber falan aroma?
Kana baksana.
Yok yok kanka.
Hiçbir şey yok.
Neyi?
M4 var yerde.
Biber koyan ılıktır amına. Sucuğun yanında biber.
At.
<laughs>
Nereye atayım oğlum? Ben pop girdim.
Hop var abi. Ben attım. Ha.
Aldım onu kanks.
Ya.
Pop öldü.
Aldım onu kanks.
Kana main'e çıkıyor ben var. Git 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 git. Arkan dönük. Arkan dönük.
Hani canımın can.
Bakıyorum.
Çok güzel aldı kontrolü.
Çok güzel.
Abi soldaymış ya.
Ama Hasan vurdu onu. Short.
Helal be oğlum be.
Durdum onu.
Short abi.
Ben bir makinayım. Ben bir sikiş makinasıyım.
Oynuyor mu?
Bu seks edition pompa.
Senin ben amuk.
<laughs> Sen komiksin ha. Baya komiksin. Aa, Sammok çalıştı lan.
Aa, kim? Hasan senden önce mi bitirdi? Götünün fotoğrafını atacak İslam. Bir baksana.
Aa, dur WhatsApp'a
Ben
Bak.
bakmam.
söyleyeyim.
Dur bakacağım.
Atsana. Atsana. At.
Bakacağım, bakacağım, bakacağım.
At. Amukus.
Kardeşim hayır bak ben 21 vurdum, İslam abi 22 vurdu.
At. Bak. Tamam birinciyim. Sen öndeyim.
Ama abi şimdi aramızda öyle çok, çok bir fark yok ki aman aman. Şimdi de götümü Mehmet'e bağ etmeyelim İslam Bey.
Hayır. Bir şey diyeceğim.
Yani çok şey olsun diye de
Aa kasa. Tamamdır atsana. Bak sen delikanlı gibi. Sen Ankaralı değil misin?
22 vurmuş, 21 vurmuş.
Ankaralıyım abi.
Sen delikanlı değil misin?
Evet abi.
Erkek adam değil misin?
Öyleyim abi.
Ha öyle olduğunu düşünüyorsan bana WhatsApp'tan şöyle bir çık bir yayına bak. Şöyle götünün fotoğrafını çekip yolla haydi. Açık değil. Kapalı bir şekilde.
Tamam.
Şöyle bak. Şöyle çıkıyorsun yolluyorsun haydi.
Oğlum utanıyorsan ben de yollayayım.
Ben ne yollarım?
Tanımıyorum da.
Bak.
Ben yollarım yani. Hemen bak bizim gruba atıyorum hemen.
Ben de atıyorum hemen.
Hemen atıyorum.
Bak hemen atıyorum götümün fotoğrafını.
Bak. Bak. İslam bak açarsın yayında bak sikerim.
Ben de gruba atıyorum.
Dur tam alamadım.
Şöyle götümü çekiyorum, atıyorum. Işığı açayım mı? Işıklı mı olsun, ışıksız mı?
Işıklı ışıklı.
Çok fazla çektim dur.
Işıklı olmasaydı.
Işıklı ışıklı.
Bak o siyahlık göt.
Vereyim o zaman ışığı.
Bak çektim yolladım.
Ben götümün fotoğrafını çektim. Ben yolladım.
Ben de yolladım.
Bak gayet güzel bir götüm var. Ben bana.
Abi senin buz aldın götümü şimdi. Bakayım.
Evet oğlum dur çekeyim yollayayım dur.
Hayır, Hasan yolladın mı?
Dur Letgo'dan koyayım bu Rammus, Zalt'ı ve Hasan'ın götü diye.
Benim de baksana çıkıyor.
<laughs>
Oha.
Şöyle.
Çektim yolladım bak bir tane daha yolladım.
Ben götümü yolladım. Ben de yolladım götümü.
Yandex'e kaydedeyim ben bunları. Dur bakayım.
Sen götünü yollamamışsın ki, bacaklarını yollamışsın. <laughs> Kuru göt.
Yo yo götü de gözüküyor.
Aa bak.
Tamam şöyle çekeyim.
Tamam ben de o zaman oraya bir fotoğraf atayım. Ben direkt sikimi atacağım size. Bakın.
Espri yapma.
Şimdi
<laughs> Peki buna bak, buna bak.
Ya oğlum ne biçim adamsınız siz?
Bu ne? Buna bak.
ama açık attım biraz. Hani ban yersen karışmam yani.
<laughs> Ya oğlum bu ne yapın abi? Sen kilolusun gerçekten.
İslam akşama bir tatlı söyledim.
Ben de size sucuk fotoğrafı atayım mı?
Mutfakta. Amına koydum insan bir an.
<laughs>
Oğlum kendime mal gibi hissettim amına koyayım. Ya gidiyorum amına.
Sen niye öyle güldün ben onu anlamadım.
Ya ne bileyim ben de anlamadım amına koyayım.
Niye öyle üzüldün?
Ben gidiyorum. Gidiyorum ama üzüldüm amına.
Komik değildi yani. Komik değildi.
Komik değildi işte. İşte değildi.
Şuraya bak, aptal hemen SS almış.
Yok komik değildi yani.
Oğlum Umut'u kadar 3 aydır görmedim orada.
Yok lan oğlum iPhone telefonuna direkt galeriye düşüyor.
iPhone 12'nin içinde şarj adaptörü ve kablolu kulaklık olmayacakmış konu hakkında.
Nasıl?
Şarj adaptörü koymuyorlarmış içine.
Yenisini alacakmışsın. Gidip para verip 1000 dolar da onlara verecekmişsin.
Ha onu gördüm. Onu gördüm. Çok saçma.
Rammus çok çok.
Ah.
Beni
<laughs> Hala düşünsene. Aa, Alert Box'u bunu yapabilir miyiz lan? Ben bunu ses kaydedeyim. Go up the up up. Ya da Hasan yaptıra.
Ben senin burnuna dalga geçiyor muyum?
Prizmadan.
Kocaman burun. Normal insanın burnu 5 santim, senin 30 santim amına koyayım. Şu burnuna bak.
Amına koyayım. Amına mı koyayım? <laughs> Amına koyayım. Amına koyayım.
Sen niye ağzına konuşuyorsun abi?
Her kelimenin sana amına koyayım. Amına koyayım.
Hasan boş yapıyor demiş. Adam haklı bu arada.
Oğlum. Ya kutu diyen aklınızı sikeyim, tamam mı? Kutu demek bana Tırada da senin şunun anasını sikmiştik falan.
Oğlum şöyle düşün. Şöyle düşün.
Ne?
Nasıl?
Nasıl düşüneyim? Dinliyorum seni.
Bulamadım bir şey.
Bulamazsın çünkü.
Bulamadım.
Ha bu son kutu. Tamam mı?
Evet.
Son kutu. Şimdi bu kutu üstünde nasıl bir şey yapmalıyız ki bize bıçak versin?
Tamam.
Bana bunu bir anlat.
Şarkı söyleyeyim mi? Şarkı söyleyeyim mi?
Hayır.
İyi bari sen bilirsin.
Lan bir tane parça vardı. Neydi onun? Ellerinde marul, gözlerimde çapuk. Neydi o?
Bir kere de gül ya.
Baba.
Ellerimi tut.
Bir kere gül ya, ellerime marul. Başına marul, ellerine yağmur. Canı var, hayırlı olsun. Ya bu kadar kolay olmamalıydı, anladın mı? <laughs> Ananı sikeyim. Bu peşbiri bol bol mermi atabilir.
Galiba.
Bir ağzına bir şey varken konuşma.
Tamam çıkar da konuşayım. Nasıl?
<laughs>
Çıktı mı?
Oo.
<laughs>
Bir de animasyon falan veriyor altta.
Çıktı mı?
Kira bana yazdı. Can you tell me what does mean all in the chat? Ne demek bu?
Zal, I think
Diyor ki
Google çeviri yazsana.
he don't understand English like you, so <laughs> it's
I don't understand Kira.
Bekir, Bekir.
Bir saniye.
Bekir, are you here?
One minute.
Yeah, bro, no.
Peki bu ne demek?
Can you tell me what does it mean all in the chat?
Hey my friend.
Ha, al ne demek diyor? Al ne demek diyor?
My friend. Okay, I'm English. I'm English.
Okay.
Shut the fuck up. Shut the fuck up. You
Arkadaşlar.
Orospu.
Ne haber Sibel?
İyi bebeğim, senden ne haber?
<laughs> Özledik seni küçük orospu.
Sibel büyümüş sanki.
Sibel büyümüş ya, olgunlaşmış.
Sibel boğazlamaktan sesleri gitti birazcık, kusura bakmayın arkadaşlar.
Ya yok ya, ne alaka?
Orospu.
Bugün işe çıktın mı? Sibel.
Ya ben her zaman çıkıyorum da bir dahakine seni de götüreceğim Kaan.
Tamam.
Ne, pezevengin olarak mı?
Evet.
Bir yanda.
Bir de evet diyor ya amına.
Hey Kira.
Sibel ayarlayalım ya. 25 liraya.
Kira, my friend.
Efendim.
Hey.
Hey my friend.
Set.
How are you?
Hey set. Lan Sibel bir dur. Hey set. Kira.
Tamam.
You game. Yes no? No?
Oh
Yes.
You ask me or chat?
You yeah. Twitch set. Kira. Yeah. Ah, okay.
Abi ne dediğini ben bile anlamıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kira nasıl anlasın?
Geri zekalı anladı beni o. Vallahi anladı beni. Okay?
Adam gel beni sikan.
Amına koydum hayaletin ismi David. Gidiyor what is your name diye amına. Yani adam ne anladı amına?
Oğlum sen Pato where are you from chilling diyor oğlum.
Ananı sikeyim.
Kira'ya.
Where are you from killing? Onu amına koyayım.
Killing nereli?
Oğlum en bombası Kira diyor ki I'm from Russia.
Yıkarım. Sonra marketten çaldım dezenfekteli ikisini de yıkıyorum bak. Ben böyle titiz bir adamım oğlum. Buram buram bim kokuyor amına koyayım. Ah, Bim'dekiler bunu arıyordu dün akşam. Gerizekalı kapının dışına bırakmış. Ben de onu aldım. Emanet bu bitirdikten sonra bırakacağım. Okey Sipo. Kardeşim Kaan'ın ölüsünü nasıl bulduğunu anlatır mısın detaylı bir şekilde?
Kesinlikle anlatırım abi. Abi adamın donunu sıyırmışlar. Amına bildiğin kaşa basmışlar.
Allah Allah.
Gerisini sen.
Amına koyayım.
Kaan benim
Öyle nasıl oluyor lan amına?
Ya ben zaten
Oğlum bak ben Arda'yı ölü bulduğumda tamam mı? Ofis odasından en son bu kaşar çıkıyordu. Tamam mı?
Emre seni var ya çakma yarrak sikerim bak.
Ver Egemen'e ver.
Ya.
Benim
My friend Egemen imposter. Egemen imposter please.
Ya.
What bro please.
My friend fuck you.
Senin amını yolunu sikerim bak. Amcık.
Ya yalan atma, ben aşağıdayım, sabahtan beri aşağıdayım. Ne diyorsun Emre ya?
Senin yalanını sikerim, adam öldürdüğün yanında. Oğlum gel de derdimizi bunu anlat amına koyayım.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Çıkar bana ver ya.
Sessiz ol.
Ya bir dakika bir dakika. My friend.
Ya sen gerçekten çok kolpa bir insansın ya.
My friend. Understand?
My friend, no, my friend.
My friend. My friend.
I'm masum, masum.
Imposter Kaşar Sibel.
Yeah. Emre is fucking imposter, it's kaşar, eski kaşar, my friend.
My friend.
Yarın yarın Emirhan yarın.
My friend.
Emre voted, Emre voted.
Kaşar Sibel imposter.
It's fucking
My friend.
My friend, very fuck talk, very fuck Emre is kaşar, eski kaşar. Yes, my friend.
No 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 no. My friend.
We
Kaşar Sibel imposter.
Fucking really? You fucking idiot.
Go go.
Yeah, my friend, yes, Emre is imposter.
Senin amını yolunu sikeceğim bak şimdi ha.
Yes.
Amcık. Lan my friend.
Kaşar, ırr, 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 fu, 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 fu.
My friend.
Я вот просто не понимаю, вы меня троллите.
Imposter Kaşar Sibel.
Yes, my friend, yes, Emre is fucking imposter.
Bana verirsen seni sikerim.
Yes, imposter. Fucking imposter, it's fucking noob Emre. Ah, ah, yes. Yes, my friend, yes, my friend, yes, Emre imposter, yes. Yes, my friend, yes.
My friend. No. Bak.
My friend, trust me, please My friend, my friend, please trust me.
Ne diyor anlamıyorum ki amına koyayım. Ver ya kime veriyorsan.
Please, trust me.
I'm trust you, yeah.
Ah!
Yeah, thank you. Emre is voted, bro. Yeah, come on, come on.
Oğlum.
Trust me, bro. Yes.
Oğlum ben değilim bak. Bana verme bak. Ben değilim.
Yes.
One
My friend.
Yes, my friend, go.
Imposter Kaşar Sibel.
Go, my
Okay?
No, no, no. My friend, trust me, please.
My friend, what the fuck are you doing?
Very
Guys, I know who is imposter.
Yes.
I know it.
Yes, Yeah.
Guys, I know it.
Yeah, my friend. Yeah. Yeah, thank you.
Aa!
Ya senin kafanı sikeyim.
Abi yanlış anlamayın, oyunun başında ninja diyorum. Kimse diyor ki ben sana güvenmiyorum diyor bana. Neyine güvenmiyorsun diyorum ya.
My friend. My friend, senin amını yolunu sikeyim my friend.
Abi bana niye güvenmediniz oyun başında ya?
Ya abi gel de buna laf anlat ya. Biliyor sikip vermiyor ya.
Güzel oyun, güzel oyun. Güzel oyun. My friend. My friend. What are you doing?
Sibel abla.